Merhaba arkadaşlar, ben Ali Dinçsönmez, Aydın Miray Yayınları kimya yazarıyım. Hepiniz çok yoruldunuz, çok çalıştınız, TYT, AYT konularını bitirdiniz. Birçok da soru bankası çözdünüz, belki kamp kitapları çözdünüz. Ve arkadaşlar önemli ve değerli bir sürece girdiniz. Bu kalan zamanı iyi bir şekilde değerlendirirseniz, verimli bir şekilde değerlendirirseniz emin olun hem netleriniz yükselecek hem de hedeflediğiniz üniversitelere rahatlıkla gideceksiniz. Peki bu kalan süreçte ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bugünkü sohbetimizde bunu değerlendireceğiz. Şimdi ben aktif olarak derse giren bir kimya yazarı olarak öğrencilerimde ne yaptığımı anlatacağım size. Ben tüm öğrencilerimde soru bankalarını falan çözdürdükten sonra bu Mayıs ayından Haziran'a kadarki süreçte şunu yapıyorum. Her dersten muhakkak muhakkak 2 tane branş denemesi, belki de 3 tane branş denemesi çözdürüyorum. Yani branş denemelerini neden çok önemsiyorum? Çünkü soru bankalarıyla falan konuları pekiştirdiğiniz ama süreçte ne yapmadınız? Geriye doğru sarmal olarak bilgilerinizi tekrarlamadınız. Bu branş denemeleri size bütün konuları tekrarlamanızı, eksiklerinizin açığa çıkmasını sağlayacak. Yani fark atmanızı sağlayacak. Eğer bu süreci iyi bir şekilde analiz ederseniz arkadaşlar emin olun hayal bile edemeyeceğiniz bölümlere yerleşeceksiniz. Peki branş denemeleri çözerken nelere dikkat etmelisiniz? Şimdi bunun üzerine küçük bir sohbet gerçekleştirelim. Şimdi biliyorsunuz Aydın ve Miray Yayınları olarak bizim hemen hemen tüm derslerden branş TYT ve AYT şeklinde branş denemelerimiz var. Şimdi bütün öğrenciler bana sosyal medyadan şunu soruyorlar. Hocam biz Miray Yayınları'nın denemelerini mi çözelim, Aydın Yayınları'nın denemelerini mi çözelim? Arkadaşlar ikisinin de konsepti birbirinden tamamen farklı. Yani bana sorarsanız ben öğrencilerimin hepsinde uyguladığım yöntemde ve geçen yıllarda sınava giren öğrencilerden aldığımız dönütlerde önce Miray Yayınları, arkasından ise muhakkak muhakkak arkadaşlar Aydın Yayınları'nı çözmelisiniz. Şimdi neden önce Miray Yayınları daha sonra Aydın Yayınları? Bununla kısa bir şekilde bahsedeyim. Bizim biliyorsunuz Miray'da hem TYT hem AYT olmak üzere branş denemelerimiz var. Miray Yayınları'nın şu özelliği var. Miray Yayınları'nın denemelerinde arkadaşlar denemelerden önce konu özetleri var. Bunu öyle küçük özetler gibi düşünmeyin. Bütün konuların püf noktalarını içeren, özelliklerini içeren özetler. Önce bu özetleri tekrarlayacaksınız. Daha sonra tam sınav kıvamında Miray Yayınları'nın sloganı neydi? Ne kolay ne zor, tam sınav kıvamındaki soruları çözerek arkadaşlar bütün kazanımları tekrar edeceksiniz ve sınava büyük ölçüde hazır olacaksınız. Aslında sınav için yeterli mi? Kesinlikle yeterli bir kaynak. Peki ben niye daha fazla bu durumda branş denemesi çözmem lazım? Pratik olmak için, püf noktaları öğrenmek için. Bu yüzden arkadaşlar Miray Yayınlarından sonra muhakkak muhakkak Aydın Yayınları'nın denemelerini çözmelisiniz. Özellikle özellikle AYT denemesini şiddetle öneriyorum. Neden? Bizim Aydın Yayınları denememizde 30 tane AYT, 10 tane de organik deneme var.
Biliyorsunuz Aydın Yayınları özellikle hedefi yüksek olan öğrencilerin kullandığı ve sınavda dejavu yaşatan denemeler. Muhakkak her denemeyi özenle çözeceksiniz. Her şıkkı özenle okuyacaksınız. Ve 30 AYT denemeyi bitirdikten sonra da 10 organik denemeyi çözdüğünüzde emin olun fark atacaksınız. Evet arkadaşlar, Aydın ve Miray Yayınları'yla siz üniversiteyi değil, üniversite sizi kazansın. Hepinize başarılar diliyorum.